Herkese selam gençler, ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte T Y T Kimya Denemesi bir çözümleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu T Y T Kimya Denemesindeki karşımıza gelen sorular çıkma ihtimali yüksek olan sorular. Tahminlerde yanılma ihtimalimiz kısmen vardır. Çünkü arkadaşlar nereden ne geleceği kazanım listesine göre bellidir. Bu yüzden buna göre hazırlamış olduğumuz denemenin ne yapacağız? Çözümlerini ayrıntılı bir şekilde size izah edeceğim. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bunu özellikle her videoda artık söyleyeceğim. Çünkü çoğunluğu, izleyenlerin çoğunluğu abone olmayan kişilerden oluşmakta. Hatta yüzde yetmiş beşe ulaşmış bu sayı. O yüzden lütfen rica ediyorum bunları ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için önemli diyorum ve uzatmadan hemen ilk soruyla ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Şimdi bu sorunun güzelliği ne arkadaşlar? Bu soru Ö S Y M tarafından sevilen bir soru ve karşımıza gelen bir soru. Atomları biz buradan yola çıkarak toplam elektron sayısından X hakkında bilgi edinmemizi sağlıyor. Mesela bizim bileşim kökümüz ne? X iki O dört üzeri eksik. Böyle bir sorunun gelme ihtimali yüksek. Beklerim yani. Bak kökümüzde iki tane X var. iki çarpı X. Oksijenden dört tane var. Oksijenden gelecek olan elektron sayısının kaç olduğunu görüyorum? sekiz olduğunu görüyorum. Yukarısında bir eksi iki var. Bu soru T Y T'de de gelebilir. Bu soru A Y T'de de gelebilir. Yani böyle de bir ihtimalimiz var. Artı iki. A Y T'de geliyorsa bu soru eğer sonunda sonunda bize A Y T'ye özgü bir bilgi sorarlar. Buradan otuz iki. iki ile topladım otuz dört, karşı tarafa attım. on iki, on iki, ikiye böldüğüm x için altı geldi. Demek ki x'in elektron sayısı altıymış. Bize neyi sormuş peki? X iki H ikinin toplam elektron sayısını sormuş. T Y T genel fen kültürüdür. O yüzden buradan gelen sorular herkes tarafından bilinmesi gereken, yapılabilir sorulardır. Hatta bu soru bile bir tık T Y T için yukarıdadır diyebiliriz. Ama yedi sorunun içerisinde bazı sorularımız da böyle gelecektir. iki tane X var. iki çarpı altı artı iki tane hidrojen var. Çarpı hidrojenin de proton sayısını bir vermişler. Yani elektron sayısı bir. Topladığımızda karşımıza kaç geliyor? on dört. Yani cevabımız ne olur? C şıkkı olur diyorum. Geldim sağ tarafa arkadaşlar. Bak şimdi. X'in bize proton sayısını A vermişler. Y'nin proton sayısı A artı bir ise Y X'in periyodik cetvelde bir sağındadır veya X sekiz A grubuysa Y onun bir alt periyodundadır. Böyle iki ihtimalde düşünmek lazım. Z ise arkadaşlar A artı ikiymiş proton sayısı. Ama bize devamında şunu demiş. X bir halojendir demiş. Bunu söylemesindeki temel neden şu. X bir halojense yedi A grubudur ve en az ikinci periyottan başlar halojenlerimiz.
E, A artı bir sekiz A grubudur. E, Z de bir A grubudur. Ama şunu şu şekilde düşünelim. Eğer X ve Y ikinci periyot ise arkadaşlar, bunu misal diyoruz. Üçüncü periyot da olabilir. Z elementimiz burada onlardan bir alt periyotta, üçüncü periyotta olmak zorunda. Şimdi geldim öncüllere. X ve Z arasında Z X bileşiği oluşur. X burada yedi A grubu. X'in alacağı değerlik eksi bir. Z bir A grubu bir metal, alacağı değerlik artı bir. X'in arasında oluşan bileşik Z X bileşiği olur. Birinci öncül doğru. Değerlik elektron sayısı en fazla olan soy gaz olduğu için sekiz A grubundadır. Çünkü yedi A grubunun değerlik elektron sayısı yedi, sekiz A grubunun sekiz, Z'nin de değerlik elektron sayısı bir olduğu için bir A olduğu için birdir. Evet, ikinci öncül de doğru. Her üçü de aynı periyottadır. Bak işte biz Z'nin üçüncü periyotta, yani bir alt periyotta olduğunu düşündüğümüz için üçüncü öncül yanlış. Çünkü periyodik cetvelde sekiz A'ya kadar geldik. Atom numarasını bir artırırsan bir alta inersin. Bu yüzden cevabında bir iki olur diyoruz. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Üçüncü soruda grafiğimize baktığımızda azalanlar var ve artanlar var. Azalanlar kim? X azalıyor. Artı. Y azalıyor. Oluşanlar kim? Oluşanlar ise Z artı T. X'ten ne kadarla başlamışsın? üç virgül iki molle başlamışsın. Y'den bir virgül dört molle başlamışsın. Z ve T ise sıfırdan başlamış. Denge anına geldiğimizde, yani denge derken yani tepkime sonlandığında aslında T Y T'de denge yoktur canlar. X'ten ne kalır? bir virgül altı kalır. Bak şuradan grafiğe baktım ve bir virgül altıyı belirledim. Y'den de geldim bir virgül iki varmış. Değil mi? Z'den bakıyorum. Z'den bir virgül iki oluşmuş. Değil mi? Z'den bir virgül iki oluşmuş. O zaman ben şuraya artı bir virgül iki yazdım. Aşağıya da bir virgül iki yazdım. Hani oluştu ya Z. Z sıfırdan başladı arttı. Bak T de sıfırdan başladı arttı ama T'den bir oluştu. Tamam. Şimdi amacım ne benim burada? X'ten ne kadar girdiğini bulmak. X'ten ne kadar girdi? bir virgül altı. Y'den ne kadar girdi? bir virgül iki girdi. Şimdi ben en küçük tam sayılarla burayı denkleştireceksem şuradaki ikinci sıradaki değişim kısmını kimden ne kadar girdiği, ne kadar oluştuğu tam sayılara çevirmem lazım. Yani ben buradaki bütün değerleri sıfır virgül ikiye böldüm. bir virgül altıyı sıfır virgül ikiye böldüm sekiz. bir virgül ikiyi sıfır virgül ikiye böldüm altı. bir virgül ikiyi sıfır virgül ikiye böldüm altı. bir virgül ikiyi sıfır virgül ikiye böldüm beş. E topla sekiz, altı, altı, beş. Toplamımız kaç gelir? yirmi beş gelir. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bakalım üç virgül iki ile başladık. bir virgül altı, X'ten bir virgül altı girdi. Y'de bir virgül dörtte. Bak burada ufak bir hatamız var. Kırmızıyla yazmış olduğumuz kısmı bir virgül iki yazmışız.
bir virgül dörtten sıfır virgül kaçı çıkarırsam sıfır virgül ikiyi çıkarırsam bir virgül iki olur. Hemen oradaki hatamızı düzelttik. E, o zaman burayı da bir ikiye böldüğümde buranın katsayısı kaç oldu? bir. O zaman ikinci şuradaki y değerimiz bir olması lazım. Toplamının da kaç olması lazım? on beş, yirmi olması gerekiyor. Çünkü bir kez daha böyle ufaktan kontrol etmeye ihtiyacı duydum. Bu tarz rakamlarda kontrol etmeyi tercih ediyorum. Cevap C. Geldim yan tarafa. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Elimizde çözeltiler var. Üzerine belirtilen maddeler uygun koşullarda eklendiğinde pH değerleri nasıl değişir diyor. Şimdi pH değerini şu şekilde düşünmeni tercih ediyorum. Bizim bir yedi değerimiz vardı. pH değerimiz yedi. yedinin altında sıfıra doğru yaklaşıyorsak o zaman benim pH'im ne? Asitliğim artıyordur. Eğer on dörde yaklaşıyorsam da o zaman neyimdir? Bazlığım artıyordur. Yani biz sıfıra doğru yaklaştıkça asitlik artar. on dörde doğru yaklaştıkça da bazlığımız artar. Şimdi bakıyorum. Elimde ne çözeltisi var? Bir tuz çözeltisi var. Bu tuz çözeltisi de asit ya da bazdan oluşan bir tuz çözeltisi değil. Yani asitlik ya da bazik bir tuz değil. Üzerine baz ilave ediyorum. O zaman benim çözeltimin yedinin sağ tarafına gelmesi lazım. Yani ne olur? pH değeri artar. Bir asidin üzerine bir baz ilave ediyorum. Yani asidi nötralleştiriyorum. Artık yavaş yavaş onu nötre doğru, yediye doğru çekiyorum. O zaman pH değerinin ne olması lazım? Artıyor olması lazım. İkinci artarı bulduk. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bazın üzerine karbondioksit ilave ediyorum. Burada karbondioksit benim için asit oksit özelliği gösterir. Bunu nereden biliyorum? Bunu şuradan biliyorum. Ametallerin arkadaşlar yanına oksijen geldiğinde ve oksijenin sayısı ametalin sayısından fazla olduğunda ve bu bileşik bir sulu çözeltisi oluştuğunda bana ne özelliği gösterir? Asit oksit özelliği gösterir. Yani asit özelliği gösterir. E ben bir bazın üzerine asit gibi davranan karbondioksiti ilave ediyorsam pH'im artık on dörtten böyle yavaş yavaş yediye doğru yaklaşır. Yani azalır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkı olur. Bak şimdi beşinci soru gerçekten böyle şüpheyle yaklaştım, beklediğim bir soru. Böyle ansızın ufacıcık bir bilgiyi arada sıkıştırıp sorabilirler bize. Müfredat diyordu ki oktet fazlalığını söyleme ama oktet boşluğunu bize anlat diyor. Burada yapılan bileşiklerin Lewis nokta yapılarına baktığında, örneğin A şıkkının Lewis nokta yapısı şöyledir arkadaşlar. Amacım Lewis nokta yapılarını anlatmak değil. Amacım burada pratik bir şekilde bir şeyi size hatırlatmak. Belki de bu soru bir net yapmanı sağlayacak. E kükürde bakıyorum. Kükürdün etrafında şurada bir iki elektron var. Burada bir iki elektron var, dört. Etrafında da şöyle bir dört tane nokta var, sekiz. Kükürt o zaman kendini neye benzetmiştir? Oktete benzetmiştir.
Diyorum ki size arkadaşlar, periyodik cetvelde iki tane element oktet boşluğuna uyar. Bunlardan birincisi, burada olmayanla başlayayım hemen kopma diye, bor. Borun etrafına baktığımda altı tane elektron var. Bor oktete uymaz. Çünkü etrafında altı tane nokta var. Berilyum, berilyumda arkadaşlar iki A grubunda sadece yapacağı değerlik iki tane bağ yapmasına müsaade eder. O zaman berilyumun etrafında da solda iki elektron, sağda iki elektron olduğu için toplam dört elektron var. O zaman oktete bu arkadaş da uymaz. Bu iki arkadaşlarda ne vardır? Oktet boşluğu vardır. Oktet boşluğu vardır. Benim sınıfımda dersime giren öğrenciler bunları çok iyi bilir. Çünkü birisi Burak Hoca'nın B'sidir, diğeri de benim kızımın adıyla başlıyor. O yüzden bunu çok iyi bilirler. Oktet boşluğu vardır. E, oktet boşluğu nerede var? Yani oktetini hangisi tamamlamamıştır? Berilyum tamamlamamıştır. Yani bir A grubu kendini tamamlıyor. iki A ve üç A'ya attım. dört A kendini tamamlıyor. beş A tamamlıyor. altı A tamamlıyor. yedi A tamamlıyor. sekiz A zaten soygaz kendini tamamlamasını gerektiren bir durum yok. Bileşik oluşturmaz. Ama burada iki A ve üç A grupları kendini tamamlamıyor. Geldim sağ taraftaki soruya arkadaşlar. Sağ taraftaki soruda saf suyun yüz santigrat derecede kaynadığı bir ortamda, bak kaynadığı bir ortamda, yüz santigrat derecede kaynadığı bir ortam. Yani sana diyor ki bu, ben diyor suyu yüz derecelik bir ortamda kaynatıyorum. Yani deniz kenarında kaynatıyorum. Sonra içlerine belli bir miktarda şekerli sulu çözeltiler hazırlanmış ve kaynamaya başladıkları sıcaklık yüz bir, yüz üç, yüz yedi olmuş. yüz bir, yüz üç ve yüz yedi olmuş. Peki hepsinde ne kadar artmış? Birinde bir santigrat derece artmış, diğerinde üç santigrat derece artmış, üçüncüsünde de yedi santigrat derece artmış. T Y T mantığıyla ifade ediyorum. Burada hepsinde şeker var. Yani ilave edilen maddeler aynı. Aynı ortamda kaynatmaya başlıyoruz. Yani başlangıçtaki yüz derecelerimiz aynı. Çözeltinin miktarının kaynama noktasına bir etkisi yok. Burada çözeltinin neyinin kaynama noktasına bir etkisi vardır? Derişimlerinin kaynama noktasına bir etkisi vardır. O zaman yedi santigrat derecelik bir ortamda yedi santigrat derecenin arttığı bir yerde kaynama noktasına daha fazla bir etki vardır. O yüzden üç numaranın kaynama noktası en fazla olduğu için derişimi de en fazladır. Sonra iki numara, sonra da bir numara. Yani cevap ne oldu? B oldu. Bak burada şöyle bir şeyi sorsaydık eğer, birazcık daha ayrıntıya girelim. yedi santigrat derece arttıysa derişimini yedi dedim. üç santigrat derece arttıysa derişimini üç dedim. bir santigrat derece arttıysa derişimini bir dedim. dört yüz gram çözeltide her yüz gramında bir dersen içerisine ilave edilen şeker dört A gramdır. Şimdi buradaki A'yı bilmiyorum ya, o yüzden dört A dedim.
E, derişim üç. E, üç yüz gram. O zaman üç yüz her yüzünde üç ise üç yüzünde dokuz A gramlık bir şeker çözülmüştür. Yani dörtte karşı her seferinde dokuz gram şeker ilave edilmiştir. E burada da iki kere on dörtten, şey iki kere yediden on dört A gram şeker ilave edilmiştir. Bak bize ilave edilen şeker miktarını sorsaydı o zaman dört, dokuz ve on dörtte oranlardık. Tamam mı? Ama bize burada sadece derişim kaynama noktasını etki ettiği için, çünkü şeker aynı, başlangıçta kaynadıkları ortamlar aynı. O zaman ne kadar kaynama noktası arttıysa derişim de o kadar fazladır. Devam ettik. yedi numaralı soruda arkadaşlar bir hal değişim grafiği var. Bu hal değişim grafiğine bakıyorum. Bir miktar saf su. Ya, olay saf suyla başlıyorsa ilk kısım sıvı. Sonrası sıvı gaz. Sonradan da ne oluyor arkadaşlar? Gaz oluyor. Tamam mı? Yani yatay olan bölgede benim maddem kaynıyor. Bunu unutmayalım. Burada maddemiz kaynıyor. Diyor ki dakikada beş kilokalori ısı veren bir ısıtıcıyla sıcaklığın zaman değişim grafiği bize verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Burada grafiği okumayı öğrenmemiz lazım. Su kaynamaya başlayana kadar kırk kilokalori ısı almıştır. Bakıyorum su kaynamaya başlaması için kaç dakika geçmiş? sekiz dakika geçmiş. O zaman sekiz çarpı her dakikada beş alıyorsa kırk kilokalorilik ısı almıştır. Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaynama sıcaklığındaki suyun, yani yüz derecedeki suyun tamamen buharlaşabilmesi için toplamda yirmi dakika zaman harcandı. E yirmi çarpı beşten gerekli olan ısı miktarının yüz olması lazım, yüz kırk değil. Kaynama süresinde sıcaklık sabit kalmıştır. E tabii ki yatayımız var. Yatayımız olduğu için kaynama süresinde sıcaklık sabit kalmıştır. Diyorum ve bir ve üç doğru olduğu için cevabımız da ne oluyor? E şık, C şıkkı oluyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Hocam bu sorular bizim için bir tık kolaydı falan filan. Ama canlar burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Tamam mı? Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Buradaki arkadaşlar bizim e, sorularımız Ö S Y M ayarında sorular. Yani gidip de Ö S Y M'den çok daha zor bir soruyu burada ifade etmenin, burada çözmenin, burada anlamlandırmanın bize bir faydası yok. Bunu söyleyeyim, bunu belirteyim. O yüzden tam ayarda bir soru çözümü gerçekleştirdik. Burada eğer yedide yedi yapıyorsan sınavda eğer ufak bilgiler tam da bildiğin bilgilerden geliyorsa yedide yedi yaparsın. Ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. O zaman e, kendine iyi bak. Bir sonraki e, denemede veya derste görüşmek dileğiyle. Bu arada abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki derste görüşürüz.